Pamuk bildiğiniz gibi her gittiği yere, her çıktığı yere medeniyet götüren bir ürün. Bizim bölgemizde aynı şekilde Söke Türkiye'nin önemli pamuk havzalarından bir tanesi. Tarihin bugünle bir araya geldiği bir bölgemiz. Burada şu anki amacımız pamuk üretiminde yüzlerce yıldır kullandığımız arazilerinin tekrardan eski sağlıklarına geri kavuşmasını sağlamak. Bunun için de toprak hayattır diyoruz ve onarıcı tarım uygulamalarıyla beraber İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'nin ve Better Cotton'ın bize sunduğu imkanlardan faydalanarak daha iyi, sağlıklı ve sürdürülebilir ürünler yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Tekstil endüstrisi son derece gelişmiş ve bütün paydaşlarının içinde bulunduran bir endüstri. Bunun içerisinde iplik üretiminden son ürün üretimine kadar her türlü üretimi biz sağlayabiliyoruz ülkemizin içerisinde. Fakat tabii yoğunluklu olarak da ihracata yönelik ürünler üretiyoruz. Bu ürünlerin artık daha kolay satılabilmesi ve tercih edilebilmesi, ülkemizin de bir tekstil üssü olarak tercih edilmesi amaçlı olarak sürdürülebilir pamuk ürünlerinin öne çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Bütün çalışmalarımızı bu yönde sağlıyoruz ve Better Cotton'ın yeni standartları sayesinde çok daha fazla Better Cotton sertifikalı pamuğa sahip olacağımızı düşünüyoruz önümüzdeki yıllarda. Umarım bu isteğimiz, bu çabamız sonuç verir ve bizim ülkemiz de dünyada en çok Better Cotton ihraç eden ülkelerden bir tanesi olma yolunda daha da ilerler diye düşünüyoruz. Bugün geldiğimiz durumda şu anda Better Cotton Türkiye'de çok uzun süredir uygulanan bir standart. Hem tekstil üreticilerinde hem de tarlada üretim yapan çiftçilerimiz Better Cotton'a gayet aşina. Fakat tabii ki bizim derneğimizin kuruluş amaçlarından biri olan Better Cotton'ı üretim sahalarını genişletmek konusunda biz başarılı olduk ama istediğimiz kadar başarılı olamadık. Bu üretimin çok daha fazla olması gerektiğini, ülkemiz toplam pamuk üretiminin de gönül ister ki yarısının en azından Better Cotton standartında üretilmiş olması. Ben bunun hakikaten önümüzdeki senelerde standardın da değişmesiyle birlikte çok daha hızlı, sağlam bir şekilde gelişeceğini düşünüyorum. Umarım bizim çabalarımız da boşa gitmez. İyi Pamuk Uygulamaları Derneği olarak biz Türkiye'nin pamuk üretilen her bölgesinde program e, ortaklarımızla beraber iyi pamuk üretimi, Better Cotton üretimine destek olmaya çaba sarf ediyoruz. Çiftçilerimizi eğitmeye çaba sarf ediyoruz. Onların isteklerine, sorularına cevap verebilmeyi hedefliyoruz. Bu nedenle ekibimizi her gün genişletmeye ve Türkiye'nin diğer bölgelerine de sirayet etmeye çok çaba gösteriyoruz.